Bebeklerde rüya önü nedir? Bebeği tam uyandırmadan uyku halinde yapılan beslenmedir. Amaç daha uzun ve deliksiz bir uyku. Gece uykusuna başladıktan 2-3 saat sonra yani saat 23-24 gibi uygulanır. Eğer bebeğiniz çok erken uyanıyorsa gece 3-4 civarında bir beslenme daha eklenebilir. Genellikle ikinci aydan sonra sağlık durumu iyi olan bebeklerde tercih edilir. Özellikle sık uyanan ya da gece boyunca uyumaya alıştırılmak istenen bebeklerde işe yarayabilir. Amaç uyandırmadan reflekslerini ile beslenmeyi tamamlamaktır. Beslenme sonrası çoğu bebek kendi kendine tekrar uykuya dalar. Ama dikkat! Bebeğinizin ihtiyacı yoksa zorlu uygulanmamalıdır. Ve bu yöntem her bebekte işe yaramayabilir. Özellikle reflü, gelişimsel risk ya da beslenme problemi varsa Önce mutlaka hekime danışılmalı.